Başkanlarım, sayın ilçe başkanlarım, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, yakın zamanda bir seçim olacağı için vekil adaylarımız da bizlerle, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca bugün bizim açılışımıza gelen çok kıymetli misafirlerimiz. Efendim bugün Bucak'ta, daha doğrusu Türkiye'nin çok değerli bir ili Burdur'da, bundan önce yıllardır eğitim adına adından söz ettirmiş bu ilin, bu eğitim adına da çok önem veren ilçesi Bucak'ta böyle bir eğitim kurumunu açmanın arefesindeyiz, açıyoruz. Bu heyecanımızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Diğer açılışlardan öte bu açılışın şöyle bir önemi var. Belki elle tutulur, gözle görülür bir ürün satmıyoruz ya da böyle bir şey üretmiyoruz. Ama siz aileler olarak çocuklarımızın ve gençlerimizin hayallerini devralıyoruz sizden. Onları emanet alıyoruz. Bu hayalleri çok daha büyük yerlere taşımak amacıyla eğitimci arkadaşlarla, girişimci arkadaşlarla, yayıncı arkadaşlarla hep birlikte böyle bir eğitim kurumunun açılışında bizimle olmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tamam mıyız? Başka bir şey söylemiyorum. Makaslar hazır mı? Bir uyarı aldım. Sayın oda başkanlarımız biz de buradayız diyorlar. Ama ben naçizane söylüyorum. Biz onların misafiri sayılırız. Keza onlar bizim odamız, ticaret odamız, esnaf odamız. Dolayısıyla onlar size hoş geldiniz diyorlar. Biz onlara değil efendim. Çok teşekkür ederim. Evet.
Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi şimdi açılış yapılacak.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bucağımıza, çocuklarımıza, gençlerimize. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Evet. Makaslar ve kurdeleler ana olarak kalabilir. Evet, sizde de. Evet başkanım, onları da saklarsanız çok sevinirim.
Evet, gördüğünüz gibi Efor Kişisel Gelişim Kursu açılışı yapıldı.
Çok teşekkürler. Ve bir de eğer kabul ederseniz bir de pastamız var. Biz bu açılışı pastamızla da yapmak istiyoruz. Evet. Gültekin Hakan Bey ve İsmail Bey buyurun. Hep birlikte.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi de pasta kesimi yapılıyor ve açılışımız gerçekleşiyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah hepimizi. Bu bizim değil, hepimizin mekanı olsun, kurumu olsun inşallah. Çok teşekkür ederim. Buyurun, kurumumuz var.
Evet, gördüğünüz gibi açılış yapıldı. Zeka oyunları, hızlı okuma, yabancı dil, yine etüt salonları var, sinema salonu, deneme kulübü, İngiliz kulübü, öğrenci koçluğu, eğitim danışmanlığı, psikolojik danışmanlık ve rehberlik gibi birçok farklı alanda hizmet veren Efor Eğitim Kurumları Kişisel Gelişim Kursu açılışı yapıldı. Bizler de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bucağımıza böyle bir kurum kazandırıldığı için bizler de tüm emeği geçen herkese ve iş yeri sahiplerine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Evet, Bucak'ta da böyle bir yerin açılışını gerçekleştirmiş olduk sizinle beraber. Bizler de tüm açılışa teşekkür ediyoruz tüm katılımcılarımıza. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi açılışımız yapıldı. Tüm protokol üyeleri de şu anda buradalar. Bizler de onlara tüm açılışa katıldıkları için teşekkür ediyoruz tekrardan. Evet, Bucağımıza çok farklı bir bakış açısıyla kurumumuzun açılışı gerçekleştirildi. Bir saniye, bir dakika, bir saniye. Bir saniye, bir geçelim. Bir dakika. Komple. Evet, protokol üyelerimiz de buradalar. Onlara da katılımlardan dolayı teşekkür ediyoruz bizler de. BUCAK'TA EFOR Kişisel Gelişim Kursu açılışı yapıldı. Bizler de sizlere bu anları gösterdik.
Sandalye. Şuraya alayım mı?
Arkadaşlar birer tabak meyve suyu fazla şey. Tamam, bir tane. Evet. Basın mensubu arkadaşlar. Tekin Hocam. Hoş geldiniz. Ondan sonra devam edelim. Buyurun.
Misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Bizleri açılış günümüzde yalnız bırakmadınız. İnşallah Bucak için Milli Eğitim Camiası'nın eksik kalan ya da öğrencilerimizin gelişimi için yapılması gereken kişisel gelişim kursunun Bucağımıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize açılışımızda burada görmekten çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Seçim çalışmalarınızda da ayrıca hepinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bucağımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah. Başkanım nasılsınız? Samimi ortama geçelim artık, değil mi?
Sayın Hocam, bizler de yani böyle bir özel, güzel ve güzide bir eğitim kurumunun, özel eğitim kurumunun Bucak'ta açılıyor olmasından yerel yönetici olarak gayet de memnunuz. İnşallah bir eksikliği giderecektir. Kişisel gelişim oldukça önemli diye düşünüyorum. Eğer kişilerimiz gelişimlerini tam ve değişimlerini tam sağlayabilirse toplumumuzda buna daha huzurlu, daha güvenli bir toplum oluşacaktır. Bu noktada bu eğitim kurumunun oldukça faydalı olacağına inanıyorum. Ben teşekkür ediyorum böyle bir eğitim kurumunu Bucağımıza kazandırdığınız için, özel eğitim kurumunu, kişisel eğitim kurs merkezimizi Bucağımıza kazandırdığınız için teşekkür ediyorum. Rabbim utandırmasın diyorum. İnşallah hayırlı çalışmalar diliyorum sizlere.
İkramlarınızdan buyurun başkanım. Meyve suyu.
Kuru kuru gitmiyor hocam bunlar. Zafer hocam. Kuru kuru olmuyor.
Hemen hemen başkanım geliyor.
Evet, Bucak'ta eğitim camiası için oldukça güzel bir yer. Evet, gördüğünüz gibi Bucak'ta açılışı, Efor'un açılışı yapıldı. Bizler de sizlere bu anları gösterdik değerli izleyiciler.
Evet, gördüğünüz gibi BUCAK'TA EFOR kişisel gelişim kursu açıldı. Oldukça yoğun bir açılışla kurdele kesimi ve açılışı gerçekleştirildi. Bizler de tüm açılışa katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bucağımıza böyle bir işletmenin, böyle bir iş yerinin açıldığından dolayı onur ve gurur duyuyoruz. Bucağımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Detaylarını gazetebu.net'ten öğrenebilirsiniz. Tüm Bucaklı vatandaşlarımızı, tüm öğrencilerimizi de EFOR Kişisel Gelişim Kursu'na mutlaka bekliyoruz. Tüm öğrencilerimiz ve velilerimizi de buraya davet ediyoruz. İlkokul, ortaokul, lise mezunlar, KPSS, ALES, DGS, tüm eğitimler şu an burada mevcut. Zeka oyunları, hızlı okuma, yabancı dil hepsi de burada var. Sizleri de buraya davet ediyoruz. Şimdilik canlı yayını sonlandırıyoruz. Hoşçakalın diyoruz.